karşı koymaması Abdülhamit Han'ın yaşlanmışlık ve yıpranmışlık psikolojisiyle ilgili. Yani illallah etmiş artık. Ama bu meşru bir mazeret mi? Hayır. Kendisini rahmetle, minnetle yad etmekle beraber diyoruz ki keşke bin sekiz yüz yetmiş altı yazında Çırağan Vakası hadisesinde ki daha üç beş aylık padişah, otuzlu yaşlarda alabildiğine genç, dinç mücadeleci, ortaya koymuş olduğu tavrı gösterebilse idi. Çünkü Çırağan vakasındaki tavrı tam aksi, öyle bir olay olduğunu duyunca hemen üniformasını ve silahlarını kuşanıyor. Bizzat olaya el koyuyor. Tavrından şunu görüyoruz. Gerekirse İstanbul kan gölüne dönecek ama saltanat-ı seniyeye, meşru padişaha, düzene, hele hele İngilizler hesabına Ali Suavi ajanı gibi hiç kimse küçük parmağını bile dokunduramayacak. İşte tam bir aradığımız Osmanlı padişahı duruşudur. Alkışlanacak ecdadımız diyeceğimiz duruştur. Ama bu olayın üzerinden otuz üç otuz dört sene geçtikten sonra yaşlanmıştık, psikolojik yıpranmıştık falan. Ne yazık ki işte paşalar diyor, ben Halife-i Müslüminim, Müslümanın kanını Müslümanın, Müslümana döktüremem falan. Evet, bu açıdan seven torunlarının tenkidi sınırlarını ve niteliğini aşmadan, yani saygı unsurunu en başa oturtmak kaydıyla, ey dedem, ey ulu Hakan'ım, keşke öyle yapmasaydın tarzında bu çerçeve içerisinde kesinlikle. Evet, maalesef.